Sevgim var yani.
Hayır,
Ama şey yapamıyorum. Ya dedik güzel.
Hayır, bir şey söyleyeyim mi? Herkes aynı böyle.
İnsanlar vardır canım da bu kadar yani. Hep yapıyorum ama bu kadarım bak diyorum ben bu kadarım. Anne.
Bence böyle olman, halkın içinde olman gibi insanlar.
Öyle ya.
Çünkü sana mesela ulaşmak için bazen sıkıntı.
Benim adım Kübra Çevik, bir çocuk annesiyim. Buraya Kahramanmaraş'tan geliyorum. Deprem bölgesinden daha önce bir deprem şeyi yaşamadığımız için yani öncelikle biz inanamadık öncesinden geceki olan depremden dolayısı. Ondan sonra gündüzde olan depremde kendimizi dışarıya attık ve ondan sonra evlerimize giremedik. İnsanlar mağdur durumda kaldı. Yani sonra burası aklımıza geldi. Birkaç gün sonra buraya gelmeye karar verdik. Buraya gelince de tabii ki yani kimse olmadığı için biz kendimiz ayakta durmaya çalışıyoruz. Yani böyle bir iş yeri açmayı da daha önceden düşünüyorduk. Kendimize aracı dolayısıyla burasını bulduk ve geldik, gördük, baktık insanların sıcak olduğu, burasını da kendimize yani yer edindik gibi benimsedik yani burasını kendi şehrimiz gibi hissettik. Burasını açmaya karar verdik. Maraş'ın özgü lezzetlerinden insanlara tatmaya başladık. Sonra ufak ufak böyle müşterilerimiz gelmeye başladı, mutlu olmaya başladık. Yani böyle güzel bir süreç devam ettiriyoruz yani şu anda.
İlgi size güzel burada.
Evet, yani insanlar gerçekten yani bizi yabancılaştırmıyor buraya karşı. Hepsi o kadar sıcakkanlı ki. Çerkezköy'ün insanları, diğer herkes yani bize böyle kucak açtı diyebilirim.
Burada o gel gel. Postalar bazen alışverişe gittik, tam güzel bir
Çok güzel hizmetlerin olacağı, çok büyük kazançların olacağı bir şeye vesile olur. Hayırlı uğurlu olsun diyorum inşallah.
Amin inşallah.
Amin inşallah. Bol kazançlar diliyorum.
Tamam mı?